Bugün sağlıkla beraber görüntüsüne de çok fazla önem veren kişiler için omuz antrenmanı yapacağım. Omuzlar ne kadar dik ve dışarı doğru çıkık durursa o kadar iyi gözükürsünüz. Her hareketi kişinin kondisyonuna ve kullandığı ağırlığa göre değişecek şekilde sekiz veya on beş tekrar arasında yapacağız. Toplamda dört set yapacağız. İsterseniz tüm hareketleri arka arkaya yapın, bir seti tamamlayın ya da bir hareketin dört setini tamamlayın, sonra diğer harekete geçin. Dinlenme süreleri için de söyleyeceğim, siz kendinizi ne zaman hazır hissediyorsanız o zaman başlıyorsunuz. Yeter ki çok fazla abartmayın.
Let me give it all to you. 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 Let me give it all to you.